Kayseri'ye geldik, bir erken seçim istiyor musunuz?
Ya erken seçim olmak zorunda. Olmak zorunda. Ben 60 yaşındayım. 14 bin lira maaş alıyorum burada. Köpek gibi çalışıyorum. Siyasilerle vatandaşların arasındaki bağ kopmuş. Elitaş diyor ki Kayseri Milletvekili Genel Başkan Yardımcısı, biz diyor emekliye diyor 10 bin lira fazla verirsek ertelenmiş ihtiyaçlarını karşılarlar. Enflasyon yükselir diyor. Allahsız kitapsızlar. Siz 800, 300 lira, 500 lira maaş alıyorsunuz. Enflasyon çıkmıyor. Emekliye asgari ücretliye 10 liraya fazla verirsek enflasyon artarmış. Cuma namazına 500 arabayla gitmeyeceksiniz. Kıbrıs'a 8 uçağla gitmeyeceksiniz. Bu vatandaş aç. Ben de biliyorum torunumla gidip kalorifer peteğinin yanında çocuklarımı, torunlarımı sevmeyi. Ama 60 yaşındayım. 4 tane stent var kalbimde, çalışıyorum ben. Çalışmazsam açım. Oturduğum binanın aidatı 3600 lira ödedim ben. Doğalgaz, aidat, elektrik bilmem ne. Maaşımın dörtte biri binanın doğalgazına gidiyor. Eşim pazara gidecek. Ben para veremedim eşime. Allahsız kitapsızlar mecliste kuzu kavurmayı 50 lira yiyorsun. Ben burada tavuk dürüm yiyemiyorum. Neyin düzgünlüğünü söylüyorsunuz? Liyakatsızlık bitmiş, almış başını gitmiş. Efendim eğitim bitmiş, sağlık bitmiş, adalet hiç yok. Ağzını açanın hakkında soruşturma içeri. İsmail Karayel'e, İsmail Karayel dedi ki bir ara bu ülkede kapıcıların arabası var dedi. Allah belanı versin seni. Kapıcı adam değil mi? Buna tepki gösterdiğim için mahkemeye verdiler. 9 ay, 11 ay, 20 gün hapis cezası aldım. Evet. Hani bu ülke demokrasi vardı? Hani bu ülkede insan hakları vardı? Düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü vardı. Hani bu ülkede rahmetli Demirel'in başını Yeşilhisar'da mitingde yardılar. Taş attılar. Tasvip etmiyorum. Davacı olmadı. Atatürk'e biri küfür etti. Atatürk dedi ki biz o adamın canını yakmışız ki bana küfür etmiş, davacı olmayın dedi. Bu ne ya? Emine Hanım'ın kolunda 60 bin dolarlık çanta, benim hanımım pazara gidemiyor. Kimin için? Bırakın arkadaşlar bu gelenekselleşmiş spor takımı tutar gibi parti tutmayı. 25 senedir anamızı ağlattılar. 25 senedir neyi düzeldi? Bunlar geldiğinde 200 lira çıkardılar. 200 liraya 137 dolar ediyordu. Hadi gidin de alın 137 doları. Benim cebimden çaldılar. Benim cebimden 132 dolarımı çaldılar. Bunlar geldiğinde 1 kilo buğday 1 kilo mazot ediyordu, 1 litre. Şimdi mazot 47 lira. Neyi tartışalım? Liyakatsızlık almış başını gidiyor. Çaycı genel müdür oluyor. Ama üniversite mezunları pırıl pırıl gençlerimiz işsiz. Doktorlar giderse gitsin dedi. Ne demek ya? Ne demek doktor giderse gitsin? İmama vereceksin 55 bin lira. Benim oğlum öğretmen, 45 bin lira vereceksin. Allah'tan kork. Biri lise mezunu, biri üniversite mezunu. Hepinizin çocukları var. Hepinizin çocukları var. Okutmak mesele değil. Okuduktan sonra iş bulamıyorsunuz. Bulursunuz. AK Partili dayınız varsa iş bulursunuz. Yapmayın arkadaşlar.
Bu memlekette bitirdiler bu memleketi, yeter. Atatürk öldü, bir memleket batmadı. Peygamber Efendimiz öldü, din elden gitmedi. Ne oldu? Apo'yu CHP çıkaracak diyorlardı. Ben siyaset yapmıyorum, CHP'yi de tartışmıyorum. Apo'yu meclise getirecekler. Getirin de görün. Bir idam edeceklerini bileyim. Şurada vurmazsam anam avradım olsun. Ben sosyal demokratım. Ama şehit analarının fikrini aldığını, onlardan helallaştığını da Apo'yu CHP meclise çağırıyorsun. Kime sordunuz? Nasıl milliyetçilik? Bana cevap verin. Camiye giriyorsun, siyaset. Bir tane imamı gördünüz mü? Falanca mahallede öksüz bir kızımız var, gelin gidecek. Çeyiz parası diye topladın mı? Odunu yok dedin mi? Evinde doğalgazı yanmıyor diye para topladın mı? Yok. Ama Diyanet İşleri Başkanı'nın altındaki araba Audi 8. 12 milyonluk araba. Allah'tan kork. Hastaneye gidiyorsun, Suriyeli öncelikli hasta, hasta diyor. Neyi öncelikli? Niye öncelikli? Geçmişi bırakın. Bu millet sizi getirdiyse sorumlu sizsiniz. 23 yıl oldu. 23 yaşında adam var mı burada, kardeşimiz var mı? 23-25 yaşında. Tayyip Erdoğan iktidara geldiğinde doğan çocuk 25 yaşına girdi. Kim konuşursa soruşturma açıyor. Melih Gökçek hakkında bir tane soruşturma açıldı mı? Hırsızlık orada, usulsüzlük orada, liyakatsizlik orada. Niye soruşturma açmıyorsun? Artık yeter, yeter, yeter. Binali Yıldırım'ın oğlunun şirketleri var. Merkezi Hollanda'da. Gemileri var. Nereden aldınız? Allah'tan korkmazlar bu parayı. Muhalefet bir şey dediği zaman soruşturma, hapis ama bizim hırsızımız iyi hırsız mantığıyla kendileri bir şey yapmıyorlar. Ama ben var ya, bakın emekliyim. Bu emekli bu perişanlığı hak ediyor. Daha beter olsunlar. Daha beter olsunlar. Çünkü başka kime verecek? Ya kimi denedin? Kimi denediniz? Bu memlekette İnönü'den bu tarafa 70 yıldır sağ parti iktidarda. 71 yıl. Kur'an elden gidecek, din elden gidecek. Devleti satacaklar, bölecekler. Şimdiye kadar dedim demin de 60 yaşındayım. Ne memleket bölündü, ne din elden gitti. Yapmayın kardeşim, bu millet bir tek din sizin elinizde değil. Milliyetçilik sizin elinizde değil. Muhalefetin Allah belasını versin. Muhalefet muhalefetliğini yapamadığı için bunlar bu hale geldi. Sosyal demokratım. Objektif bakacak olursak CHP'li İmamoğlu'nu yıpratacaklar. Her şekilde onun önüne engel koyuyorlar. Ben Mansur Yavaş'ı desteklerim. Her ne kadar ülkücü kökenden gelirse gelsin. Bu memlekette dürüst olsun yeter ki. Adil olsun yeter ki. Yani ayrıştırmasın. Onlara oy verirsen vatandaş, oy vermezsen vatan hainisin. Hayırdır ya? Hayırdır, sana vermek zorunda mıyım? Niye vatan hainiyim ben? Ben senden daha çok. Senin çocukların askerlik yapmadı Tayyip Erdoğan. Senin çocukların askerlik yapmadı. Torunların Amerikan vatandaşı. Tayyip Erdoğan'ın torunları Amerikan vatandaşı. Buyurun, iddia ediyorum. Kayseri Melikgazi Belediye Başkanı Palancıoğlu'nun çocukları Amerikan vatandaşı. Buyurun, beni burada haykırıyorum. Niye, ne oldu, Türk vatandaşlığından utandınız mı?
Her birinin çocukları Amerikan vatandaşı, çifte vatandaş. Niye? Kaçması kolay olsun, çabuk kaçacaklar. O da yakın, onu da göreceğiz. Yeter ki biz Türk halkı olarak gözümüzü açalım. Ekonomik şartlar almış başını gidiyor kardeşim. Bitmiş ülke. Tamam, doğru yaptığını takdir edelim. SİHA yaptın, İHA yaptın. Yapacaksınız siz, biz yaparık diye geldiniz. Yapın, iyi yaptığınızı takdir edelim. Yanlışlarınızı da eleştirdiğimiz zaman vatan haini olmayalım biz. Bakın ben bu çarşıda çalışıyorum. İsmim Halil Küpeli. Eğer herhangi bir kediye trafo girmezse, ceryanlar gitmezse, bu ülkede yumurta alıyorsun üstünde tarih yazmazsa ceza. Ama mühürsüz oylar geçerli. Nasıl oluyorsa. Entrikalar olmazsa Tayyip Erdoğan yaptırıyor zaten anketlerini. Şu anda CHP önde. Ya ben CHP'yi savunmuyorum. Hırsız olmayan, yolsuzluk yapmayan, liyakatli olan eğitimi bitirdiler ya. Eğitim bitti ya.